Merhaba arkadaşlar. Şahane Hayatım dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Şahane Hayatım dizisinin yeni bölümünde Şebnem Mesut'a gerçekleri söylerken Şebnem tutulacak mı? Melisa'nın hamile olduğunu Onur öğrenecek mi? Aysel Hanım'ın sevgilisi bu bölüm ortaya çıkacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Şebnem Mesut'a gerçekleri söylerken Şebnem tutulacaktır. Melisa'nın hamile olduğunu bu bölüm Onur öğrenmeyecek. Aysel Hanım'ın sevgilisi bu bölüm ortaya çıkacaktır. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız kanalımızı beğenmeyi unutmayın.